El Primo. Ya ok atma artık ya. Atma artık ok. Çok karanlık oldu. Önümü göremiyorum. Aa! Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta gece üçte Brawl Stars Seed ile gireceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa şu anda kanalıma abone olursa çok sevinirim. Bugün nefessiz kalacağım. Gerçekten bugün nefessiz kalacağım. Eğer dünkü videomu da izlemediyseniz bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra dünkü videomu izlemeyi unutmayın dostlarım. Videoda bazen gözümden kaçırdığım bir şeyler olabiliyor. Bu videoda gözümden kaçırdığım bir şeyler olursa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar da izlemeyi unutmayın dostlarım. Sonuna kadar izleyin ki gözümden kaçırdığım bir şey olursa yazın arkadaşlar. Evet dostlarım, ben şu anda Minecraft'a giriş yaparken siz de aşağıdan videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın dostlarım. Mutlaka ben dünyaya girmeden önce destek olmak için videoyu beğenin arkadaşlar ve istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu videoda yine yetmiş lira değerinde Brawl Stars elmas çekilişimiz olacak. Yorumlar kısmına Brawl Stars isimlerinizi yazmayı unutmayın dostlarım. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu üçünü yaptıktan sonra sonuçları Instagram hesabımdan açıklayacağım. yetmiş lira değerinde elmas çekilişimiz var. Instagram hesabımı takip edin. Belki de siz kazanırsınız. Çekilişleri oradan açıklayacağım arkadaşlar. Hadi devam edelim şimdi. Evet, Minecraft'a girdik arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars Seed ile Minecraft'a girdik. Merhabalar Minecraft. Merhabalar, nasılsın Minecraft? Minecraft, Minecraft. Aa. Bunlar ne lan? You fight me? You fight kim diyordu lan bunu? Bu, bu, bu repliği kim söylüyordu arkadaşlar? You fight me. Fight dövüşen biri söylüyor ve yakın dövüş biri söylüyor. El Primo dur. El Primo söylüyordu bunu. Biliyorsunuz El Primo benim en sevdiğim karakter arkadaşlar. El Primo you fight me diyordu dövüşürken. Yani İngilizce versiyonunda öyle. Şu an biz Türkçe versiyonunda oynuyoruz ama İngilizce versiyonunda öyle söylüyor diye hatırlıyorum. Demek oluyor ki bu bölüm El Primo ile denk geleceğiz arkadaşlar. Bu bölüm El Primo'ya denk geleceğiz. Bakalım Brawl Stars. Abi El Primo'ydu lan o. Arkasına elmas bırakarak gitti. Bak bak bak. Elmasları takip edeceğim bak. Adam arkasında elmas bırakarak gitti ya. Neyse. El Primo denk gerçekten denk geldi arkadaşlar. El Primo'nun geleceğini... Ay El Primo! Ha! Oğlum yumruklayıp yumruklayıp kaçıyor şerefsiz. <laughs> Dur. Arkadaşlar El Primo beni öldürmez herhalde. Öldürür mü? Yani bilmiyorum, yumruk atıp atıp kaçıyor bak. El Primo, ben seni en çok <laughs> Brawl Stars'ta en çok seni seviyorum El Primo. Bana zarar verme. <laughs> Değil mi El Primo? El Primo nerede ki bu? Oğlum yumruk atıp atıp kayboluyor herif ya. Allah Allah. El Primo! El Primo kayıp arkadaşlar. Gece oluyor. Gece olmadan ben bir şöyle kendime küçük bir ev yapayım arkadaşlar ki gece böyle saklanabileceğimiz bir evimiz olsun. Sonra zombilerle falan uğraşmak istemiyorum. El Primo belki bize yardım eder zombilerden savunmak için kendimizi ama olsun. Şu an El Primo'ya da güvenmiyorum. Şu an El Primo'ya da güvenmiyorum. Yumruklayıp yumruklayıp kaçıyor şerefsiz. Ona da güvenmiyorum şu an. Şöyle hemen elimde olan odunlarla küçük bir ev yapacağım arkadaşlar.
Şöyle, şöyle bir tane de crafting table. Hop. Tertemiz. Biraz fazla karanlık olmaya başladı. Biraz fazla karanlık olmaya başladı arkadaşlar. Şu odunları da kazayım, artık evimi bitirmek istiyorum. Evim bitsin, gidelim şuradan. Heh, şu odunları da çevirelim. Oğlum ben bu evin az önce çatısını yapmadım mı lan? Ben bu evin az önce çatısını yapmadım mı arkadaşlar? Bana mı öyle geliyor? Lan! El Primo evimi de mi kırıyorsun lan? Ama ben sanki az önce evin çatısını yaptım ya. Aa, odun yetmedi. <laughs> Bir tane odun eksik kaldı ya. Bir tane şuradan bir tane odun çalayım. Kendi evimden odun çalıyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok bence. Kendi evimden çalabilirim. Bence El Primo'ya bir mesaj bırakalım arkadaşlar. El Primo'ya bir mesaj bırakacağım buraya. Ay. Aa! El Primo bak kaçıyor gene arkadaşlar. Vurdu kaçtı ya, Allah Allah. Şuraya I want to be friend. Dur, friend'i de aşağı yazalım. I want to be friend dedim arkadaşlar. Arkadaş olmak istiyorum dedim. Allah kahretsin. Aa! İskelet El Primo kurtar beni El Primo. Evimi kırmış. Şerefsiz El Primo. El Primo şerefsiz. Evimi kırmış ya. Saklanmam lazım. İskelet yanım. Allah belanı ver. O dur, benim bu kadar elmasım var. Ben niye crafting table'da set yapmıyorum kendime? Aa, hiç aklıma gelmedi. Şuradan bir odun daha kır. Anam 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 anam. Dur. Vurmayın ne olur ne olur ne olur ne olur. Vurma vurma. Toprak toprak toprak. Toprak toprak. Crafting table'ını da kırmış. Ya! <laughs> El Primo ya. Oğlum crafting table'ını da kırmış ya. El Primo bak oyunu bozuyorsun. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Oyunu bozma. Aa, El Primo bana odun göndermiş. Teşekkürler El Primo. <laughs> Adamsın. Sanırım bunu... Enderman var orada. Enderman'e bakmak istemiyorum. Bir saniye Enderman. Notuma cevap vermiş mi? Yok. I want to be friend. Tamam, bu hala duruyor. Bir dakika lan, crafting table niye olmuyor? Enderman'le dövüşüyor. Bak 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 El Primo'ya bak. Enderman'i dövüyor. <laughs> Yumrukluyor El Primo. El Primo. Bak bak görmesin beni, dur. Bak bak. Lan! Evimi kırma. Çekil. Vurma dur. Vurma vurma vurma. Ay vurma. Evimi kırma ya. El Primo bozuntusu. Evimi kırıyor ya. Kırma oğlum ev. Oğlum bu ne ya? Kovalamacı mı oynuyoruz El Primo ya? Rahat bırak beni oğlum, manyak mısın nesin ya? Allah Allah. Anam.
Anam iskelet. Aa! Kendime elmas set yapacağım. El Primo'nun düşürdüğü elmaslarla arkadaşlar. Elmas kapmaca oynuyor sanki. El Primo elmas düşürüyor. <laughs> Kendime yeni bir ev yapacağım. Ne ya, ben El Primo'yla mı uğraşacağım? Yeter lan. Böyle hemen küçük bir ev yapalım artık ya. Kendime artık bir elmas set yapmak istiyorum. Hop şöyle elmas setimizi yapalım arkadaşlar. Niye yapamıyorum? Kas başka şekilde mi yapılıyordu? Aa! İki tane bot oldu. Niye iki tane bot oldu lan? El Primo, al senin olsun. <laughs> El Primo al senin olsun, benim işime yaramaz. Dur lan, El Primo'ya kılıç yapalım ha. Harbiden onun yumrukları çok güçlü arkadaşlar. Ben onu ancak kılıçla yenerim. El Primo. Ya ok atma artık ya. Atma artık ok. Çok karanlık oldu. Önümü göremiyorum. Aa! Çekil çekil çekil. Çekil çekil dur. Üstümdeki bloğu kırdım, üstüme düştü. Bak bak bak. Duvarları kırıp kırıp vuruyor bana. Mavi, oğlum ne oluyor lan, etraf mavi oluyor. El Primo bot, bot senin olsun. Neredesin? Aha burada. El Primo'dan kaçın. El Primo orada bak, zombilerle dövüşüyor. Görüşürüz El Primo. Ya bu El Primo Bu El Primo benimle daha geçiyor arkadaşlar. Lan! Oğlum El Primo beni bırakmıyor. Lan ne oluyor? Aynı yere girip girip duruyorum. Vurma. Bu El Primo benimle daha geçiyor. Ben bu lafı söylediğimde niye başa dönüyorum? Lan! Nasıl oluyor ya? Çıldırıyorum, ne oluyor? <laughs> Oyun kapanıyor, tekrar açılıyor. Allah Allah. Oğlum El Primo'nun kırdığı yerler mavi. Allah belanı versin. Kırdığı yerler mavi oluyor. Dur. Hala mesajıma cevap ver. Me El Primo. Mesajıma cevap ver lan. Oğlum yarasa marasa ne yapıyorsun lan El Primo? Şşş. El Primo. El Primo'yu artık sevmiyorum. El Primo'yla artık sevmiyorum arkadaşlar. El Primo sürekli kötü yaptı. Yanlış yaptı bana. El Primo bana yanlış yaptı. Ben şu eşyalarımı alayım. Oh. Aa! Ben gidiyorum. Aa merhaba Bay Kaplumbağalar, nasılsınız? El Primo'yu gördünüz mü etrafta? Hiç sevmiyorum kendisini. Ha merhaba Bay Creeper. Seni zaten sevmiyorum. <laughs> Seni zaten sevmiyorum. Ben El Primo'dan uzakta bu adada yaşayacağım arkadaşlar. altmış dört tane elmasım var, mis gibi bu adada yaşarım ben. Vallahi bak. O, o orada bir şey daha var. Onlar ne? Orada bir şey daha var. El Primo oraya gelemez diye düşünüyorum. Şuraya. Her neyse orası. Ney burası arkadaşlar? Merhabalar. Selamünaleyküm. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Sadece yosunlar falan var sanırım. Pekala.
El Primo. Senle hesaplaşacağız oğlum. El Primo senle hesaplaşacağız oğlum. Bu videoyu şimdi burada bitiriyorum ama senle hesaplaşacağız El Primo. Her neyde, her neredeysen şu an bilmiyorum ama hesaplaşacağız seninle. Zamanı gelecek. İkinci bölümünü istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız, dediğim gibi ikinci bölümünü istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şurada iki tane video çıktı. İzlemediyseniz izlemeyi unutmayın dostlarım. Ben şimdi eğer hala aranızda kanalıma abone olmayan varsa şuradan kısa bir şekilde kanalıma abone olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.